Hepinize merhabalar. Bugün sizler için yepyeni bir tarif getirdim. İnanın ki hepinizin denemek için can atacağı bir tarif oldu. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen tarife geçiyorum. Video arasında sizlere detaylı bir şekilde anlatım yapacağıma emin olun. 3 yemek kaşığı kadar tereyağını bir tavanın içerisine aldım. Güzel bir şekilde erimesini sağladım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı kadar yıkanmış pirinci aldım. Güzel bir şekilde beyazlaşıncaya kadar kavurdum. Kavurduktan sonra üzerine yaklaşık 1,5 su bardağı kadar sıcak su kattım. Ve bu şekilde altını kısıp bütün suyunu çekmesini sağladım. Altını kapattıktan sonra da üzerine kapağını kapatıp güzel bir şekilde demlenmesini sağlıyorum. Ve o sırada ben de üzeri için sosunu hazırlamaya geçiyorum. 1 su bardağı kadar süt, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. İstediğiniz ölçüde baharat atabilirsiniz ama ben sadece kimyon katmayı tercih ettim. 1 çay kaşığı kadar kimyon yeterli oldu. Ve güzel bir şekilde böyle krema kıvamını alana kadar kaynatıyorum. O sırada ben de doğrama işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Bir adet tam kapya biberini bu şekilde ince ince önce doğruyorum. Daha sonra bunları küp küp hale getiriyorum. Ufak ufak olmasına dikkat edin lütfen. Çünkü pirincin üzerine gelecek bu sos. Hem böyle fazla iri iri olmasına gerek yok. Hem sunum açısından kötü oluyor hem de biberler sadece ağzınıza tam tam geldiğinde inanın tadı kötü olacaktır. Ve aynı işlemi yeşil biberi de yapıyorum. Bir adet de yeşil biber doğruyorum. Ve daha sonra ocaktan almış olduğumuz sosun içerisine hem biberi hem de maydanozu katıyorum. İstiyorsanız içerisine dereotu da atabilirsiniz. İnanın çok yakışacaktır. Ben sadece maydanoz kullanmayı tercih ettim. Ve daha sonra bir tel yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve demlenmiş olan pirincimizi de alıyoruz ve üzerine hazırlamış olduğumuz sosu döküyoruz. Ve bir spatula yardımıyla üzerine güzel bir şekilde yayıyoruz. Üzerinin tamamen pürüzsüz hale geldiğinden emin olduktan sonra üzerine rendelenmiş kaşar atıyorum ben. Sizler isterseniz kaşar atmaya da bilirsiniz. İsterseniz mozzarella peyniri veya dil peyniri de kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde tüketebilirsiniz. Ben üzerine kaşarı çok yakıştırıyorum. Onun için üzerine kaşar katıyorum ve üzerine kapatıp yaklaşık bir 10 dakika kadar ocağın üzerinde altı kısık bir şekilde kızartıyorum. Ve bu şekilde hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tadı çok çok lezzetli. Hele ki farklı tarifler denemeyi seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra bana Instagram üzerinden ulaştırabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.